Herkese selam arkadaşlar. Shibacılara, Doge'culara, fake'cilere, pikçilere, herkese buradan selam gönderiyorum arkadaşlar. Bugün konumuz biraz farklı. Öncelikle dilerseniz bir Bitcoin'den bahsedeceğim. Biliyorsunuz bizim 43.000 dolar seviyeleri bir destek hattı olduğunu, güçlü bir destek hattı olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı düşmesi risk unsuru taşıyor biraz. Ona göre vaziyet alın, ona göre tedbirinizi alın arkadaşlar. Çünkü biraz risk barındırıyor. Biraz büyük kurumlar, balinalar biraz satış gerçekleştiriyor ve bunu 50'lerde yapmaya başladılar arkadaşlar. Hani aşağılarda da bir patlama gelir mi? Şu an biraz Bitcoin'in gözü toprağa bakıyor gibi açıkçası. O yüzden risk almaya değmez arkadaşlar. Ya da diyorum pardon, yeni gelen arkadaşlar da varmış aramıza. Hani daha yani Bitcoin'e yeni katılan arkadaşlar var. Bu kripto para piyasasına yeni giriş yapmaya çalışan arkadaşlar var, soruyor. Ben bizzat kendim yeni giriş yapacak olsam arkadaşlar şu an kademeli alırım. Yani tüm parayı ya da elimdeki bulunan paranın hepsini basmam herhangi bir coin'e, gözü kapalı basmam yani. Bir şey alırım böyle kademeli olarak alırım. Nerede alırım? 43'te alırım. 43'ün aşağısını daha sonra beklerim. 43. Yani Bitcoin 43 bin dolarken aynen diğer coinler de biliyorsunuz düşecek. Haliyle düşecek. Çünkü altcoin'ler artık yani buradan düşerse çok fazla düşer arkadaşlar. Yani ceset gibi olur. O yüzden 43K'da alınabilir. Altcoin'lerden de hani çok düşeceği için oradan da değerlendirebilirim. Yeni giriş yapacak olsam böyle değerlendiririm ve beklerim. Hani bir düşüş daha olursa o düşüşün tamamını beklerim. İkinci gerçek alımı da orada yaparım ki en dibe doğru neresiyse oraya doğru yapmaya çalışırım. Şimdi arkadaşlar asıl konumuza giriş yapalım. Daha çünkü biz fake'ten, pik'ten bazı arkadaşlara sözüm var. Pikcoin'den falan da konuşacağım. Ama şöyle bir değerlendirecek olursak arkadaşlar şu an inanın Shiba'ya bile insanlar kızgın. Fake'ten şöyle yazılımcılarından, projesinden bir ses çıkmıyor. Şimdilik herkes durgun. Hani kızgın da insanlar aslında kızgın da ne olacak, ne bitecek. Çoğu kişinin de güveni kaybolmuş. Ama ben her zaman diyorum güvenin bittiği yerde, hani böyle umutların bittiği yerde bir şeyler oluyor bu kripto para piyasalarında. Hep bunu görüyorum ben. Neyse gerçek konumuza geri giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi birincisi bir arkadaşımız Shiba şey olmadı, meşhur olmadan önce alıyor.
Yani borsalara girmeden önce alıyor. Shiba'dan 1 milyon TL'ye yakın para kazanıyor arkadaşlar. Para kazanıyor ve bunu herhangi bir borsadan bankaya geçirecek oluyor. Bankaya geçirme sürecinde ise bloke konuyor. Evet, bloke konuyor. X bankası bloke koyuyor. Ve araştırmaya tabi tutuyor. Derinlemesine ben herhangi bir şeye, banka yetkisine de avukata ya da şuna buna sormadım. Gerçek, yani şöyle diyeyim, bunun nasıl sürecin nasıl işlediğine dair tam bilgi bilmiyoruz. Ama aramızda bir bankacı olur, bir şey olur, bizi yorumlardan aydınlatabilir süreç hakkında. Ama benim bildiğim, çocuktan aldığım şunlar: 1 milyon TL'ye yakın parayı ben kazandım diyor. Kazandıktan sonra bankaya geçirme esnasında bloke koydular diyor. Arkadaşlar şunu, eğer iş adamıysanız, zenginseniz vesaire vesaire, bunu pek şey yapmıyorlar. Yani bloke koymuyor olabiliyorlar. Ama eğer böyle hani bir memursanız ya da bilmiyorum daha işsizseniz, birden pat diye 1 milyon gelince banka hayırdır diyor, sen bir anda bu para ne diyor, bloke koyuyor. Ama bu bizim hakkımız olan para. Çünkü yani burada adam kazanıyorsa hakkı olan para. Bunu vermeleri gerekiyor. O zaman süreç büyük ihtimal şöyle işliyordur. Şöyle dedi. Bir süreç açıyorlarmış. Bu para nereden geldi? Gerçekten oradan mı geldi vesaire gibisinden. Yani en sonunda eğer kişinin bir suçunu görmedikleri, işte herhangi bir yerden yolsuzluk, bir yerden uyuşturucu, cart curt gibi saçma sapan yerlerden bir şey gelmediyse, bunu bakıyorlar, inceliyorlar. Temizse, evet gerçekten bu adam coin'den kazanmışsa parayı, o zaman bir süreçten sonra size paranızı veriyorlardır. Bu yüzden de hani bu konuda diğer arkadaş, bana soran insanlar oldu bunu. Benim kendi yakın arkadaşlarımdan da soran oldu. Lan banka bloke koyuyor, niye vermiyor ki falan, vermeyecek mi falan diyor. Yok herhalde o bir işte bu başına gelen çocuğun anlattığına göre bir süreç başlatıyorlarmış. Bu süreç temizse olumlu yönde size hakkınız olan parayı X bankası veriyor arkadaşlar. Bu konuda da sıkıntı yapmanıza gerek yok. Ama böyle bloke <laughs> konduğunu bilmiyorsanız bilin arkadaşlar. Konabiliyor. Belki yatanı da oluyordur ama yani bir büyük meblağlar girince hiç bankanızdan size büyük meblağ olmadığı için bir anda giriş yapınca bir bloke söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Bunu da bilgilendirmek istedim sizi. Bir süreç başlayabiliyor. O sürecin ardına haklıysanız, kazancınız buradansa size zaten veriyorlar arkadaşlar bu parayı. O yüzden şimdi bu videoyu anlattım ya, kafanızda karışmasın arkadaşlar. Dediğim gibi hani siz haklı kazancınız varsa bu eninde sonunda dönüp size geri dönecektir. O yüzden korkmayın arkadaşlar. Korkacak hiçbir şey yok. Paranızı kesinlikle <laughs> haklıysanız, hani şeyseniz, gerçekten altcoin'den kazanmışsanız bunu sonuna kadar size vereceklerdir. Bu konuda şüpheniz olmasın arkadaşlar. Yine görüşeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Önünüze videolar pek düşmüyor.
Ve dediğim gibi <clears throat> coinlere devam edeceğiz. Bitcoin'e devam edeceğiz. Özellikle dediğim gibi, her zaman dediğim gibi işte başta Shiba olmak üzere Dogecoin, Fake Peak, SafeMars, diğeri arkadaşlar SafeMoon gibi ikincil altcoin'lerde, üçüncüllerde pek insanlar yayın yapmıyor. Ben bunların bildirgesini de yayında yapmak istiyorum sık sık. O yüzden takip edin arkadaşlar. Herhangi fırsat olunca, herhangi bir haber olunca, önemli bir haber olunca pat diye buradan yayın yapıyorum arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.